Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Arzunur Yıldız. Bugün yanımda Bengisu Çöplü var. Bir alkış. Bugün sizlerle Boğaziçi'nin pek bilinmeyen yurdu, bu sene hazırlıkların kalmaya başladığı, aynı zamanda Kandilli Rasathanesi'nin de içinde bulunduğu kampüsü, yani Kandilli Kampüsü'nü gezeceğiz, dolaşacağız ve sizlere nasıl bir deneyim olduğundan bahsedeceğiz aslında.
Otobüs durağından başlayacağız aslında. Ulaşım sağladığımız duraklardan. Önce oradan başlayalım.
Geçiyoruz. Şimdi Anadolu Hisarı Kampüsü'nde hazırlık eğitimi görüyorsunuz. Oradan on dört R diye bir otobüsümüz var. Çok meşhur bir otobüs zaten buraya geldiğiniz takdirde. O otobüse bindiğiniz zaman bu durakta ya da bundan bir sonraki durakta iniyorsunuz. Buradan şimdi yurda doğru geçiş yapacağız.
Aynen öyle. Yani iki alternatif var aslında. on dört ile geldiğiniz zaman e, bu durakta da inebilirsiniz. İleriki Yalnız Selvi Caddesi durağı var. Oradan <laughs> inebilirsiniz. Yani hemen hemen aynı uzaklığa denk geliyor aslında.
Bir de shuttle olayı var.
Evet.
Sen bahset.
Aslında evet, biz ulaşımı shuttle'la sağlıyoruz okula giderken. Tabii dönüşte olmuyor. on dörtte illa kullanıyoruz yani. O şekilde alternatif duraklar bu şekilde yani.
Ee, shuttle'lardan birazdan içeri girince biraz daha detaylı bahsedebiliriz shuttle dediğimiz servislerden. Şimdi geçelim.
Ee, buraya geldiğimiz zaman alternatif olarak yani şok var. İleride, <laughs> ilerideki otobüs durağının orada A yüz bir var. Ee, pastane tarzı, şu ileride terzi falan var. Yani ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz yerler olarak aslında çok çeşit yok ama işinizi görecek kadar yer var yani.
Eczane, çiğ köfteci, fırın, yani farklı alternatifler var, evet.
Evet evet aynen.
Kolay gelsin.
Ben mi konuşacağım anne?
Kampüsümüze hoş geldiniz. Şimdi burada gördüğünüz binalar aslında yüksek lisanslar için yapılan binalar. Yani bizim yılın başından beri hiç işimizin ya da yolumuzun düşmediği yerler. Ama yine de bu şekilde tanıtmış olalım. Bu kadar yani bizim de bildiğimiz. Yaşam Bilimleri Araştırma <laughs> Merkezi.
Öyle bir şey yok.
Niye mitingdeymişsin gibi konuş.
<laughs> Meeting. Sabahları buradan üç tane shuttle'ımız var aslında. Saatleri nelerdi? Ben pek kullanmıyorum çünkü.
Ee, yedi kırk beş sanırım, sekiz on ve sekiz buçuk shuttle'ları var. E, genelde sekiz buçuğu kullanıyoruz.
Evet.
Hani biraz trafik oluyor ama ders dokuz on beşte başladığı için dokuzda orada olacak şekilde varıyor aslında.
Yani ben bu shuttle'ları kullanmıyorum. Daha çok böyle biraz geç çıkıp otobüsü ya da <laughs> otostopu ya da işte farklı seçenekleri kullanarak okula gitmeye çalışıyorum. Bazen yürümeyi de tercih edebiliyorsunuz. Yürüyerek ortalama otuz beş kırk dakikada Anadolu Hisarı kampüsüne varırsınız zaten. Onun dışında shuttle'larda da trafik yoksa on dakika, değil mi?
Evet.
Trafik varsa otuz kırk dakikaya varan süreçlerde, ki bunlar İstanbul için aslında çok da uzun mesafeler değil. Yani çok da uzun süreler değil aslında.
Aynen.
<laughs> Çok komik oluyor böyle.
<laughs> Kendim Arzu konuşuyor, ben böyle gidiyorum yani. Burada Garanti Bankamatiği var. Burası bize bayağı bir kolaylık sağlıyor. Çünkü e, üniversitenin yurt işlemleri, işte yani yemekhane kartına attığımız parayı buradan yüklüyoruz. Online'dan ya da buradan. Ben ilk geldiğimde mesela endişelenmiştim. Yani sadece Garanti var. E, başka bankamatiklerde sorun yaşanır mı diye, ama hepsini halledebiliyorsunuz yani sıkıntı olmuyor aslında.
Boğaziçi Üniversitesi size öğrenciniz olduğunuz durumda bu kartı veriyor. <laughs> Adı da bu kart yani işte anlayacağınız üzere esprisini yaptım burada. Kampüslere girerken ya da aynı şekilde yurda girerken turnikelerden geçmek için bu karta ihtiyacınız var. Bunun dışında yemekhanede yemek yiyebilmek için bu karta <laughs> para yükleyip, çok komik oluyor.
O kadar çok kart dedin ki.
Bu karta para yükleyip o şekilde yemek yiyebiliyorsunuz. Yemek ücretleri de kahvaltı beş T L, öğle ve akşam yemekleri yedi buçuk T L şeklinde güncel fiyat. iki bin yirmi üç Mayıs ayında bu şekilde yani. Kandilli kampüsü çok güzel bir konumda aslında. Üsküdar'da ama aynı zamanda Beykoz'a da biraz yakın ve, e, buradan işte on beş dakika yürüyerek Kuleli sahiline inebiliyoruz. E, bunun dışında iki üç tane farklı otobüsümüz var. on dört R, on beş R, bu kadar. İki farklı <laughs> otobüsümüz varmış. Yani bu otobüsleri çok sık kullanıyoruz. İşte Kadıköy'e gitmek istiyorsanız on dört R, bunun dışında Üsküdar'a gitmek istiyorsanız on beş R. Oradan aktarma yaparak ilerliyorsunuz. Aslında biraz sıkıntı bu durum. Seneye büyük ihtimalle kuzey ve güney kampüslere geçtiğimiz zaman bu konuda daha çok rahat edeceğiz. Şu çatıya çıktığımız zaman bu, e, yaşam bilmem ne merkezi. Buraya çıktığınız takdirde iki köprüyü aynı anda görebiliyorsunuz. Böyle bir de marifeti var Kandilli Kampüsü'nün. Bundan bahsetmek istedim. Biz bu manzaraları biraz daha geç keşfettik aslında ama gördüğüm zaman çok güzel gelmişti. İstanbul bildiğiniz üzere çok yoğun bir şehir ve bu yoğunluğun içerisinde böyle dışarıda dolaşıyorsunuz, beton beton beton. Ama buraya geldiğiniz zaman bu sakinlik, işte kuş cıvıltıları ya da karga sesleri insanı olumlu anlamda etkiliyor bence.
Yurttan kartınızı vererek top alabiliyorsunuz. Voleybol topu, basketbol topu var mı emin değilim. Ve bu toplarla gelip burada istediğiniz gibi arkadaşlarınızla voleybol oynayabiliyorsunuz, basketbol oynayabiliyorsunuz. Zaten hani okulun özel bunun içinde bir WhatsApp grubu var. Orada böyle voleybol takımları oluşturup burada maç falan yapıyorlar. Ve eğlenceli oluyor bence. Şimdi size okulun biraz daha büyük ve güzel manzarasına, biraz daha uzak olan manzarasına götüreceğiz. Buradan, buyurun. Burada gördüğünüz üzere yine bir manzara var. Sağ tarafta. Aa, burada manzarayı görüyorsunuz. Bir de burada. <laughs> Burada Boğaziçi Üniversitesi'nin görevlilerinin kaldığı bir lojman var. Buradan ilerlediğimizde de manzaraya ulaşacağız. Şimdi hazır manzarayı da bulmuşken biraz böyle Kandilli'ye ilk geldiğimizde neler hissettik, ee, ne umduk, ne bulduk bunlardan konuşmak istedik aslında. Mesela sen ilk geldiğinde nasıl bir ruh haline büründün?
Yani ilk geldiğimde aslında daha e, şehirle iç içe bir yer bekliyordum. Çünkü ben de İstanbul'a ilk kez gelmiştim. Biraz İstanbul'un hareketliliğini görmek istiyordum. Ama burası çok öyle bir yer değil, biraz uzak. Ama sonradan yani kıymetini anlıyorsunuz aslında. Çünkü İstanbul'da böyle bir yer bulmak biraz zor. Yani çok yeşillik var, çok sakin bir yer. O açıdan bence gayet güzel yani memnunum ben şu anda.
Bir daha olsa bir daha burada kalır mısın?
Yani kalmam galiba. <laughs>
Neden kalmazsın? Onlardan da bahset mesela.
Yani şöyle konfor açısından kalırım ama e, dediğim gibi birçok yere uzak ve ana kampüsteki yurtlar çok daha e, yani ulaşımı rahat olan yerler aslında. O açıdan kalmayabilirim yani seneye ya da bir sonraki.
Anladım. Ben kalabilirim mesela sanırım. Şimdi şöyle bir şey var. Üsküdar zaten hani İstanbul çevresinde en yeşillikli alanı fazla olan yer diye biliyorum. Çok uzak semtler dışında. Bunun içinde de hani Üsküdar çevresine baktığınız zaman da Kandilli Kampüsü de bu yeşilliklerin en fazla olduğu yerlerden biri. Bence bu yönden biz çok şanslıyız. Anadolu'nun ücra köşelerinden geliyorsanız ve İstanbul'a alışmakta zorluk yaşıyorsanız Kandilli Kampüsü sizin için biraz kurtarıcı bence aslında. O geçiş alanını sağlıyor hani. Kampüs içinde evinizde gibi hissediyorsunuz. Çıkıyorsunuz biraz daha İstanbul'a yavaş yavaş adım atıyorsunuz falan. Yani güzel bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. İyi ki hazırlıkta buradayım diye düşünüyorum ben. Bunun dışında hani konfor açısından bence çok güzel. Zaten e, Kandilli Kampüsü daha önce yüksek lisansların kaldığı bir yurt. Hani onun için dizayn edilmiş olduğu için ve iki bin on yedi yılında yapılmış olduğu için hala gayet yeni, gayet ferah bir ortamı var. Biraz siz...
Deprem açısından da bence çok daha iyi yani.
Evet, evet.
Mesela şu an kuzeydeki binaları yıkıyorlar. Kuzeydeki yurtları, Kilyos da aynı şekilde.
Burası yeni yapıldığı için çok daha depreme dayanıklı ve güven-, zaten rasathane içinde yani. O yüzden güvenilir bir yer aslında.
Evet. Güvenli hissettiriyor yani. Buradaysan bir şey olmaz gibi düşünüyorsunuz. Çünkü bu İstanbul için büyük bir problem, deprem problemi. Bunun dışında sormak istedikleriniz olursa zaten yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi biraz daha yurt ve yemekhanenin olduğu tarafa geçip orası hakkında konuşacağız. Az önce bu yoldan gelerek manzaralara gitmiştik. Şimdi de bu yoldan yurda doğru ilerliyoruz.
Şimdi burası e, yurt. Genel olarak daireler beş odadan oluşuyor ve ikişer ikişer kalıyoruz. Tabii en üst kat dört kişilik odalar da var orada. Ama genel olarak çok rahat. Yani iki kişi kaldığımız için aslında bireysel bir daire gibi oluyor. Aşağısı da yemekhaneye doğru gidiyor. Yokuşun devamı.
Şimdi biz ilk önce yemekhaneden başlayacağız. Size orayı gösterdikten sonra yurttan bahsedeceğiz. Şimdi Kandilli Kampüsü'nün şöyle bir özelliği var. Bu ilk görenler ya da ilk duyanlar için biraz şaşırtıcı olabiliyor. Eğimli bir arazide olduğu için mesela burada eksi ikinci kat dediğimiz yer şu tarafa geçtiğin zaman sıfırıncı kat olmuş oluyor. Yani size kura açıklandığı zaman eksi ikinci kat dendiği zaman o kadar da üzülmeyin. Şimdi yemekhaneye doğru ilerliyoruz. Burası da okulun aşağı kapısı aslında. Buradan çıktığınız takdirde on beş dakika yürüyerek Kuleli sahiline inebiliyorsunuz dediğim gibi. Şurada aslında çok dik bir yokuş var yukarıya doğru çıkan ama onu şu an sizlere gösteremiyorum. Burası lojman olarak kullanılıyor. Aileler kalıyor. Burada tuvaletimiz ve depomuz var yeni yapılan.
Kantin tarafta. Burada bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Ee, okey falan oynuyoruz genelde akşamları. PlayStation'da oynayabilirsiniz bu tarafta. Burası yeni yapıldı sayılır aslında. Ama bayağı iş görüyor yani.
Evet, bayağı kullanılıyor. Özellikle Ramazan'da falan sahura kadar açıktı.
Evet, sahura kadar açıktı. Bayağı vaktimizi hem burada geçirdik yani.
Aynen.
Güzeldi o açıdan.
Buradan böyle gittiğimiz zaman da hemen yemekhanemiz var zaten. Burası kargolarımızın olduğu kısım. Şimdi eksi ikinci kata inip size neyi göstereceğiz? Çamaşırhane, study, bir de mescidi göstereceğiz.
Evet, tabii.
Şimdi şu an eksi ikinci kattayız. Şurada da mesela görebilirsiniz. Yani yerin altında değiliz. Aslında yerin altındayız bu taraftan ama aslında değiliz. Burada çamaşırhanemiz var. Bunun yanında spor ekipmanları var. Çok kullanılmasa da. Merhaba. altı tane kurutma makinesi, altı tane de büyüklükte çamaşır makinesi var. Şimdi Kandilli Kampüsü'nde ortalama beş yüz elli öğrenci kalıyor. Bunların iki yüz yetmiş beş tanesi falan hesaplarsanız kız tarafında kalanlar. Bu yüzden de çamaşır makinelerinde yoğunluk yaşanabiliyor. Bu başta büyük bir problemdi aslında. Her zaman gittiğimizde sıra oluyordu. İşte birilerinin çamaşırı kalıyordu falan filan derken yoğunluk yaşanıyordu. Ama bunu daha sonrasında işte P üçlerin okula gittiği günler farklı. İşte P dörtler sadece haftanın üç günü gidiyor gibi durumlar yaşandığı için herkes kimin ne zaman gideceğini ve yoğunluğun hangi günlerde olacağını, hangi saatlerde olacağını bildiği için bunlara göre hareket etmeye başladı. O yüzden biraz daha rahatlık yaşandı. Burada böyle abdest alma yeri ve tuvalet ve lavabo var. Burada da mescit. Mescitte normalde halı flex kaplı ama bazen su basma sorunları olduğu için yıkanabiliyor. Şu anda o dönemlerden birinde. Seccadeler var. Burada da gördüğünüz üzere. Bazen kendi aramızda muhabbet etmek için buluşuyoruz. Bazen de olması gerektiği gibi ibadet etmek için burayı kullanıyoruz.
Burası da bizim çalışma alanımız. Odadaki masalar iki kişi için yeterli olmuyor genelde. O yüzden çalışmak isterseniz burası bir alternatif aslında ve yeterli oluyor genelde. Çünkü ortak alanda da masamız var, odalarda da var ama burası da genelde sakin ve çalışabilecek bir alan olarak görülüyor.
Şimdi şu anda yurt odalarını gösteremiyorum çünkü kişisel eşyalarımız var. Bu yüzden ben daha önce yurda ilk girerken çektiğim bir video var. Onları koymayı düşünüyorum buraya. O şekilde oradan izleyebilirsiniz zaten. Bu koridorlarda sadece kız odaları var. Girdiğimizde ortak alan ve ortak masa, sandalye bizi karşılıyor. Bunun dışında herkesin bireysel böyle dolapları var. Şu an içinde askılıkları da var. Ortak alanda yine bir mutfağımız var. Bu mutfağa kendimiz kettle ya da tost makinesi gibi eşyalarımızı getirebiliyoruz. Ayakkabılıklarımızı gördüğünüz gibi. İki kişinin odası da bu şekilde. Kişi başına düşen dolap miktarı bu kadar maalesef ki biraz zorlayıcı olabiliyor. Eksi ikinci kat mantığından bahsettiğimde bunu kastetmiştim aslında. Yarı beton, yarı yeşillik görüyoruz. Yine bu dört rafın iki rafı bir kişinin, İki tuvalet ve iki banyomuz var. Bu yönden çok sıkıntı olmuyor ve haftalık iki üç kez temizleniyor. Burası da bavullarımızı koymamız için ayrılmış bölge.
Bunun dışında söyleyeceklerimiz bu kadar. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, genel olarak sorularınız varsa zaten yorumlarda sorarsınız yani.
Yani bugün sizlere Kandilli Kampüsü'nü ve biraz Kandilli yurdunu tanıtmış olduk. Ben bana eşlik ettiği için Bengüsü'ye teşekkür ediyorum. Rica ederim. <laughs> Kamera arkasında Nida'ya da teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenerek, abone olarak ve fikirlerinizi belirtmek için yorumlar atarak bizlere destek olabilirsiniz. Tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.